Muhterem kardeşler, biraz evvel dedim ki dünyanın değeri ve kıymeti dünyanın bize kazandırdığı neticeye göredir. Yani ebedi cenneti ve saadet-i ebediyi bize kazandırırsa, Rabbimizin rızasını bize kazandırırsa o zaman o dünyanın bir değeri, bir kıymeti olur. Belki ahiret kadar değerli ve kıymetli olur. Değerli ve kıymetli olur. Bakınız, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ferman ediyor. Birçok hadis-i şeriflerde ve ayet-i kerimelerden ve bütün ehli tahkikin ittifak ile söyledikleri bir hakikat vardır. O da şudur, Üstadımız da onlardan naklen bize söylüyor. Dünyanın 1000 sene mesudane hayatı, ahiretin, cennetin bir saat hayatı kadar olamaz. Yani dünyada 1000 sene en mesudane bir hayat yaşamış olsak, cennetteki bir saat hayat kadar olamaz. Ve cennete de 1000 sene yaşamak, Cemalullah'ı görmenin bir saati kadar olamıyor. Asıl dünyaya gelmemiz, bu dünya imtihanının kurulması o neticeyi kazanmak içindir. Rabbim inşallah onu kazanmayı bizlere nasip eylesin. Hatta nasıl ki dünyanın değeri ve kıymeti ahireti kazanmak iledir, Allah'ın rızasını kazanmak iledir. Allah'ın rızasına ahireti kazanmaya vesile olmayan bir dünyanın beş para kıymet ifade etmiyorsa, öyle de cennetin dahi değeri ve kıymeti cennetteki cemalullah'ı görmek iledir. Allah'ın cemalini görmeye vesile olmayan bir cennetin bir kıymet ifade ettiği yoktur. Hiçbir değer ve kıymet ifade etmez. Cemalullahsız bir cennet beş para etmez. Onun için bütün ehli kemal, bütün ehli hakikat derler ki, kafirlerin cehennemdeki en büyük azapları diyor, Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmekten mahrum kalmalarıdır. Allah'ın cemalini görmemeleri cehennemdeki en şiddetli azaplarına bir vesiledir diyor. Hatta Beyazıt-ı Bestami Hazretleri diyor ki, cennete Cenab-ı Hakk'ın bir kısım has kulları var. Bir kısım has kulları var. Bir saat cennete cemalullah'ı görmedikleri takdirde, bir saat cemal-i ilahiden uzak kaldıkları takdirde, görmedikleri an takdirde diyor, cennet ve cennetin bütün nimetleri onlar için cehennem ve cehennemin azabı gibi olur. Cehennemden ve cehennemin azabından Allah'a sığındıkları gibi cennet ve cennet nimetlerinden de Allah'a sığınırlar.
Demek bütün nimetlerin, bütün kemalatın, bütün lezzetlerin, bütün saadetlerin, bütün zevklerin başı ve esası ve temeli Cemalullah'ı görmekten ibarettir. Cemalullah'ı görmek bütün nimetlerin başıdır. Bütün saadetlerin temelidir, esasıdır. Cenab-ı Hak inşallah cennet-i firdevsiyle, cemaliyle bizleri müşerref eylesin. Bazen insanın aklına gelebilir. Dünyada da yaşıyorsun, cennette de yaşıyorsun. Bu iki yaşamanın arasında nasıl bu kadar fark olabilir? İkisi de yaşamaktır. Cennete de yaşıyorsun, cemalini görmekte de, cemalullah'ı görmekte de yaşıyorsun. Nasıl o iki yaşamanın arasında o kadar fark olabilir? Evet, bunun örnekleri, misalleri çoktur. Bir insan uykuda hayat geçirirse yaşıyor. Anne rahminde yaşıyorsa yaşıyor. Ama bakınız, anne rahminde insan 1000 sene yaşamış olsa şu andaki bulunduğumuz dünya hayatındaki yaşamanın bir saati kadar olamaz. Anne rahminde bir çocuk 1000 sene yaşamış olsun. Ha bu şekilde dünya hayatını bir saat yaşamak kadar olamıyor.